Şimdi dünkü toplantıdan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrası açıklamalarını sadece kur ile sabit bırakmadı sevgili izleyiciler. Kabine toplantısı sonrası önemli açıklamalarını sürdüren Erdoğan, öğrencilere verilen burs ve kredideki artış miktarını da duyurdu ve bu durum öğrencilerde büyük mutluluğa yol açtı.
Kurdaki dalgalanmanın yol açtığı belirsizlik,
Başkan Recep Tayyip Erdoğan, kabine toplantısı sonrası önemli açıklamalarda bulundu. Başkan Erdoğan, lisans bursunun AK Parti iktidarı devraldığında kırk beş lira olduğundan bahsederek bu yıl içerisinde de bu miktarın lisans için altı yüz elli T L, yüksek lisans için bin üç yüz T L, doktora için de bin dokuz yüz elli T L olduğundan söz etti.
burs, kredi, kırk beş liracık burs veriyorlardı ya, kırk beş liracık. Biz onlardan aldık bu iktidarı. Sosyal devlet anlayışımız gereğince şehit ve gazi çocuklarına yüzde kırk ve üzeri engelli gençlerimize, anne ve babası vefat etmiş evlatlarımıza, milli sporcularımıza, sevgi evleri ve Darüşşafaka'da büyüyen çocuklarımıza, koruma altındaki öğrencilerimize öncelikli burs veriyoruz. Bunun yanında üniversiteye yerleştirme puanlarında ilk yüze giren öğrencilerimizle milli sporcularımıza aylık tutarın üç katı kadar burs sağlıyoruz. Kredi alan tüm öğrencilerimizin bunun geri ödemesini mezuniyet sonrası iki yıl erteleme hakkı vardır. Hatta bu süre gençlerimizin sigortalı bir işe girdiği tarihe kadar da uzatılabiliyor. Geçtiğimiz yıl lisans öğrencilerine ne verdik? altı yüz elli lira. Yüksek lisans öğrencilerine ne verdik? bin üç yüz lira. Doktora öğrencilerine bin dokuz yüz elli lira burs veya kredi vermiştik.
Gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulunan Erdoğan, lisans ve lisansüstü üniversite öğrencileri için müjdeyi verdi. Erdoğan, iki bin yirmi iki yılı için burs ve kredilerde yeni rakamları açıkladı.
Önümüzdeki yıl bu rakamları lisans öğrencilerinde sekiz yüz elli liraya, yüksek lisans öğrencilerinde bin yedi yüz liraya, doktora öğrencilerinde iki bin beş yüz elli liraya çıkartıyoruz. Üniversite harcı ödemeyen, kredi ve burs imkanından faydalanan, barınma ihtiyacını yurtlarımızda karşılayan evlatlarımızdan tek beklentimiz, kendilerine, ailelerine, ülkelerine hayırlı birer insan olarak yetişmeleridir. Yeni burs ve kredi rakamlarının öğrencilerimize ve ailelerine hayırlı olmasını diliyorum. Bir kez daha hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.